Oradaki açılış korkusu dediğin kızdan korkmuyorsun aslında. Çevredeki insanların tepkisinden, görmelerinden, verecekleri tepkilerden şaşırıyorsun. Dolayısıyla başkalarını cehennemin haline getiriyorsun. Çevredeki insanları, dayıları falan set açarken seni görecekler diye umursuyorsun, canavar haline getiriyorsun ama bir düşün. Set açmadan o dayılar yüzünden akşama veya haftaya neyse onlar mı sana bir kız arkadaş gönderecekler, getirecekler, bulacaklar, bulmayacaklar değil mi? Sen mesela evsiz kaldın, sokakta kaldın, o çok umursadığın, uğruna set açmadığın dayılar, mayılar seni evine mi alacaklar? Parasız kaldın, aç kaldın, sana yemek mi ısmarlayacaklar? Yo. E, manita da bulmayacaklarsa sana. Şimdi arkadaş açılış korkusuyla alakalı soru sormuş. Açılış korkusu nasıl gider demiş. Şöyle yavaştan yavaştan yanıtlayayım artık, o da bugünün son sorusu olsun. Saat altı buçuk. Güneş dağların ardında kaldı bile. Batacak. Evet, şu açılış korkusu mevzuna gelelim. Birincisi, birinden görüyor olman lazım. Görüyor olmak elini çok kolaylaştırır. Çünkü mesela ben senin önünde yapıyor olsam bir açılış gözlerinle görsen onu kafanda normalleştireceksin ve bunu yapılabilir ve yapılınca da başarılıyor gibi göreceksin, tanıyacaksın. Eğitimlerde insanlar bende, benden görünce mesela çok rahat kendileri yapmaya başlayabiliyorlar. Çok yardımcı oluyor bunlar, bunlara, bu onlara. Öncelikle mümkünse birilerinden gör ve kafanda bu normalleşsin. Yapabiliyorsan, illa şart değil. Ben kimseden görmemiştim. Ama çok hızlandırır. Bu bir. İkincisi, insan bilmediği şeyden korkar. Mesela ben geldim, buraları keşfediyorum, tamam mı? Korkuyorum diyelim, çevredeki tehlikelerden keşfediyorum. Artık coğrafyaya hakimim. Korkmam için daha az neden kaldı, tamam mı? Daygame'de de önünü arkasını bilmediğin için olayların, inan bana, yani kızlar üç beş tane tepki var, onlardan bir tanesini veriyorlar. Daha fazlasını değil. Ya dinlemez gider ya selamına selamla karşılık gelir.
Çok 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 az marjinal bir kısmı ise onları da anlayabilirsin. Yani selamına selamla karşılık vermeyen, yani selamını almayan kızlarla konuşmazsın. O kızlar selamını almaz ve suratına böyle tuhaf bir ifadeyle bakarlar. Hadi biraz daha konuş da ben sana göstereyim gibi bakarlar. Zaten selamını almaz o kızlar hiçbir zaman. Böyle bir sana çatacak, he, hesap soracak gibi buyurun diyebilirler. Böyle bunu çok anlamak o kadar kolay ki arıza kızları. Kusura bakma bile demezsin veya karıştırdım bile demezsin veya vapur nerede demezsin. Direkt olarak arkanı dön git. Tamam mı? Evet, çok güzel bir manzara. Şöyle bir ayağa kalkıp göstereyim. Yani selam verdin diye Türkiye'de dahil, İran'da dahil kimse seni bir şeyle suçlayamaz. Tamam mı? Bu tarz marjinal kızlara karşı da eğer abi olay riskli falan diyorsan bu şekilde arıza kızları çok kolay eleyebilirsin. Bunun ayrıntısını katılda anlattım. Eğitimlerde de anlatıyorum. Şimdi daygame senin için bilinir bir şey olduğu zaman önünü arkasını, karşından gelebilecek tepkileri artık bildiğin, öğrendiğin zaman senin için daha az yeni bir şey kaldığı zaman, bu arada selektör yaptık bu araç bana. Nasıl oldu öyle? Geriye doğru selektör mü oldu? Evet, çalışan varmış. El feneri tuttu muhtemelen. Halbuki ben sizi görmüştüm. Evet, şu an sabitledim. Gazı bıraktım, gidiyorum. Ama bu, bunu böyle mesela bırakmaya şey yapamıyorum. Çok yemiyor. O kadar dengede değilim. <laughs> Altın elbiseli adam ellerini iki yana açıyordu ya. Şöyle. Bam. Evet. Daygame senin için artık bilinir bir şey olduğu zaman olay tamamen bir bilinmez ve belirsizlik olmaktan çıktığı zaman açılış korkun yarı yarıya azalır. Belki daha fazla biter yani.
Sonrasında birkaç tane referans başarıya ihtiyacım var. Yani referans alabileceğim birkaç başarıya ihtiyacım var. Bu başarı ne? Mesela bir kızın numarasını aldın, bir kızla kahve içtin veya bir kızla sevgili oldun. Bunu ne, nasıl kullanacaksın? Bunlar niye önemli? İçinde sürekli sana, bu arada arkadaşlar müthiş manzara gösteriyoruz, tünel. Bu referans başarıları içinde sürekli sana küçüklüğünden gelen değersizlik pompalayan bir ses olacaktır ve o konuşuyor, tamam mı, içimizde? Sen her zaman onun o çok eski bir ses olduğunu anlamıyorsun veya tam olarak onu duymuyorsun. Ama o konuşuyor. Diyor ki bak o kıza ne kadar süslenmiş, güzel, bir de kendi haline bak. Şimdi konuşacaksın, radikal bir şey yapmış olacaksın. O kız sana bakar mı falan diyor. Bana böyle diyordu. Ben ne zaman susturdum bu sesi? Bir gün Nişantaşı'nda geziyorum. Çok çok yıllar önce. Böyle çok güzel süslenmiş güzel bir kız yürüyor. Set açmak istedim. İçimdeki ses ya sen değersizsin, bak bir ona bak bir sana bak falan filan diyor. Ama çok eski bir ses olduğunu biliyorum ben onu. Yani küçüklüğümden gelen bir ses. Dedim ki bak dedim, sen bundan on sene önce de orada vardın, aynı şeyleri diyordun. Yine varsın. Ben daha önce bu tarz kızlarla şansımı denedim ve şu an şansım benim yüzde otuz. Bu kızdan numara alma şansım yüzde otuz. Eğer seni dinlersem sıfır çekeceğim. Zaten bu kızlar, bu, bu kız gibiler bana bakmayacak. Çünkü denememiş olacağım. Denemediğin, yapmadığın her atışı ıskalarsın. Seni dener, seni dinlersem yok o kız daha değerli, sen değersizsin. Bunun sonu gelmez, tamam mı? Benim yüzde otuz şansım var. Seni dinlersem sıfır çekeceğim. Ama şimdi izin verirsen kenara çekil, sus. Ben de yüzde otuz şansımın peşine gideyim. Çünkü gerçekten yani <laughs> yüzde otuz kızlardan numara alıyorum dedim.
Yani on kızdan üç numara eder bu. Ortalama olarak. Yani bak çok net. Referans başarımı ortaya koydum. Daha önce yaptım. Buluştum, sevgili oldum, yapmadığım şey kalmadı. Sen değersizsin diyorsun. Seni dinlersen ben sonsuza kadar sıfır çekeceğim. Şu anda sıfır çekeceğim. Kenara çekil, en azından yani ekmeğimin peşinden gideyim. Şu yüzde otuz şansımın peşinden gideyim. Zaten olursa olur. Oluyor. Böyle bir oran var. Dedikten sonra olayı rasyonel zemine oturttuktan sonra o içimdeki değersiz, sen değersizsin vesaire hissi kalmadı. Setlerde öyle bir şey hissetmiyorum. Orada o konuda kendimi ben tedavi ettiğime inanıyorum. Bunun için de sana referans başarı lazım. Dördüncü olarak sana açılış korkusu olarak şundan bahsedeyim. Bak, açılış korkusu genellikle kızdan değil, çevredeki toplum, insan baskısından kaynaklanır. Diğer insanlar seni görüyor ya set açarken. Ondan kaynaklanır. Ne derler, ne düşünürler falan. Bak, o toplum dediğin o çevredeki insanları fazla önemsiyorsun ve fazla prim veriyorsun. Evet, tünelleri bir süre için bitirdik sanıyorum. Üst üste bitmeyen tüneller geldi çünkü. Şimdi oradaki açılış korkusu dediğin kızdan korkmuyorsun aslında, kızın tepkisinden. Çevredeki insanların tepkisinden, görmelerinden, verecekleri tepkilerden şaşırıyorsun. Dolayısıyla başkalarını cehennemin haline getiriyorsun. Başkaları cehennemdir demiş. Sartre olması lazım. Bir düşünüm doğru. Bir düşünür. Başkaları hapishanesi videosunu çekmiştik. Tamam mı? Bak, başkalarını daha az umursamak, umursamayı öğrenmek hayatta ilerledikçe tecrübeyle gelen, gelişen bir şey. Tamam mı? Başkalarını umursama demekle kalmayacağım. Çünkü bu her zaman çok mümkün ve pratik olmayabiliyor. Daygame özelinde konuşuyorum. Bak, başkalarını, çevredeki insanları, dayıları falan set açarken seni görecekler diye umursuyorsun, canavar haline getiriyorsun ama bir düşün.
Set açmadın o dayılar yüzünden yapmadın, rahat rahat konuşmadın. Akşama veya haftaya neyse. Onlar mı sana bir kız arkadaş gönderecekler, getirecekler, bulacaklar, bulmayacaklar değil mi? Hani başkalarını önemsemen için bazı kriterler vardır. Kendi kabileni daha çok önemsersin mesela. Kendi çevreni. Niye? Bir menfaat ilişkin vardır, bir gönül ilişkin vardır, bir bağın vardır onlarla. Şuraya varacağım. Sen mesela evsiz kaldın, sokakta kaldın, o çok umursadığın, uğruna set açmadığın dayılar, mayılar, oradaki kişiler, adamlar, hani seni evine mi alacaklar? Parasız kaldın, aç kaldın, sana yemek mi ısmarlayacaklar? Yo. E, manita da bulmayacaklarsa sana, yani manitaya e, bulmana, kız arkadaş sevgili bulmana, sevgili bulmana engel bir durum oluşturuyorlarsa mantıken sevgilini de onların bulup göndermesi gerekiyor. E, öyle bir durum yoksa bu mantıklı düşünceyi yapıp o bir daha görmeyeceğin insanları görsen ne olacak zaten? O an set açarken gözden çıkartman lazım. Mesela yurt dışında set açtığım zaman insanlar hiç bakmıyor. Türkiye'de de yolun ortasında adam var bu arada. Sarhoş mu? Sağından mı geçeyim, solundan mı geçeyim? <laughs> Yani kız arkadaş bulmayı onlar bakıyor, sosyal baskı oluşturuyor diye bırakacaksan kız arkadaş kaynağını onlar sana yaratıyor, veriyor olması lazım. Öyle de bir durum olmadığı zaman bak, diğer insanları, toplumu onlardan çıkarın var mı? Karşılıklı bir ticaretin var mı? Bir şeyin var mı? Yoksa seninle alakasız insanlar mı? Ya sen bugün ölsen o insanların hakkında iki saniye yer etmeyeceğin tipleri neden böyle hayatında önemli bir konu? Set açmak, bunu öğrenmek. Böyle bir konuda seni iki saniye kafalarında tutmayacak insanları neden kriter alıyorsun? Bu, bunun kafasının kafanda müzakeresini yapman gerekiyor. Evet. Dördüncü maddemizde Böyleydi. Yani yurt dışı dedik, yurt dışında daha az bakıyorlar, doğru. Burada doğru açtığın takdirde biraz bakıyorlar. Ben set açtığım zaman yani o an bir iki saniyelik pencere vardır. O anı yakından denk getiren biri varsa dikkatini çekebilir ama o kadar. Bazen dayılar kızla beraber duruyor o an set açtığım zaman. Kız bana bakıyor, dayı da bana bakıyor. <laughs> O an eskiden onları beraberler falan sanıyordum. Değiller. O meraktan dönüyor bakıyor. Ben kıza ne diyeceğim diye o an duruyor, dönüyor ve izliyor. Ben şöyle bir bir iki saniye, üç dört saniye çok ağır ağır konuşur, konuşuyorum ki dayı gitsin. Çünkü dayının orada e, üç dört saniyeden daha fazla bekleyince utandığını biliyorum. Utanıp o abu, abuk bir durum oluşuyor. Dayı üç dört saniye ömrü var yani orada. Çok ağırdan konuşuyorum. Yavaş yavaş konuşuyorum ki lafı uzatarak, kelimeyi uzatarak dayı gitsin. Ondan sonra daha hızlı konuşmaya başlıyorum kızla. O yöntemi yapıyorum. Son olarak da arkadaşlar, taşşağın varsa yaparsın. Bu kadar net aslında. İnsanlar mesela set açtı, sana tepki koyacak. Çok zayıf, çok ezik bir şekilde, çok korkak, çok sinik bir şekilde set açıyorsan aman dayılar ne der, aman kız ne der, reddeder mi falan diye. Sana buradaki mahalledeki sekiz yaşındaki, on iki yaşındaki velet de karışır, emin ol. Ama taşşağın varsa normalde karışacak olan adam da sana kardeş hayırdır falan diyemez. Zaten öyle bir durum yok ama olsa da diyemez yani. Tamam mı? Beşinci de taşşağın olacak. Ya taşşağın <laughs> olan adamlar yani daha iyi yaşıyor bilirler bu hayatı yani. Yaşıyorlar. Bazı şeylerde başarılı olarak da. Aman o ne der, aman dayılar, teyzeler, abiler, ablalar ne der diyerek bu hayat yaşanmaz. Kendine zulmedersin, kendini eziklersin. Sana da yazık olur. Bu ilk dediğim dört madde son derece yardımcı olacaktır. Beşinci maddede taşağın olması. Yap, meydan orada, mor, meydan orada git yap yani. Biz yaptık. Sor, öğren, yap. Son olarak da altıncı madde. Set açmak bazen çok, e, çok hafif radikal bir şey aslında. Çok hafif. Ama şöyle düşün. Set açmanın kendisi bir sahne. Charlie Chaplin sahneye çıkıyor, bir şeyler yapıyor değil mi? Orada bir şov yapıyor.
İnsanları trolleyen bir şey aslında başlangıçta. Sonra karşılıklı konuşmaya gelene kadar konu zaten on beş saniye sonra karşılıklı konuşmaya geliyor. Biraz troll olman lazım. Eğer o açılış kısmı sana tuha-, tuhaf geliyorsa bu son derece normal. İnsanları trolleyen, biraz işte animasyon yapan tarzda, e, bir kişi bir orayı performans şeyi olarak görürsen o ilk tuhaf gelen olayın normale binmesinden önceki on beş yirmi saniyeyi de o, çünkü karşılıklı konuşmaya dönüyor kız da bir yerden sonra. Çok kolay aşabilirsin. Evet. Bir baraj. Bu barajın da yanına gidince bir görüntü almak gerekir. Evet, altı tane madde saydık yahu. Bu altı, altı madde gerçekten zamanında benim açılış korkularımı geçiren maddeler. Sende de eğer anlayabilirsen anlattıklarımı önemli açılımlar yapacaktır. altı maddede açılış korkunuzu geçiriyorum olsun. Bu videonun da adı öyle olur muhtemelen. Özdoğan Enerji. Evet, yurdun her yerinden farklı farklı şeyler çıkıyor. Bakın orada tünelleri göstereceğim size. Burada baraj göstereceğim şimdi. Animasyon yani biraz, e, sanatçının, kişinin sahnede yapacağı <laughs> biraz daha performansa dayalı bir harekettir. Aynı zamanda karşıdaki kızı trollüyorum. Çünkü orada biraz çok minik normalin dışına çıktığını kabul ediyorum. Evet, ama bu çok tolere edilebilir bir normalin dışına çıkış ve çok olumlu faydalarını göreceğin bir normalin dışına çıkış. Çıkman da gerekiyor zaten, o kadar çık. Evet, baraja geldik. Ne barajı bu? Oltuçayı diyor. Şimdi tabii hava kararmasını istiyorum. Ee, Kars'a varmak istiyorum ama şurada da bir iki dakika ortam dinlenir yani gerçekten. Evet, görüşürüz arkadaşlar. Yorumları yazalım. Beğenelim, yorumları yazalım.
Çanı açalım. Abone olalım. Videoyu sevip okşayalım arkadaşlar. Şimdi videomuzu şımartalım. Görüşürüz. Çok faydasını görebileceğinizi düşündüğüm ürünlerimden bahsetmek için kısa bir ara arkadaşlar. Çekici Erkek Eğitim Kitap Seti var. Burada otuz dört müşteri değerlendirmesi varmış. Ancak bu kitap çok fazla sattı ve müşteri memnuniyeti aşırı derecede fazla. Hatta müşteri memnuniyetsizliği yok. Yorumlara buradan ulaşabilirsiniz. İkinci ürün ise arkadaşlar bir video seti. Çok beğenilen arkadaşlar Puaların saha videoları, çekicilikle alakalı konuşmalarını içeren en beğenilen videoların arkadaşlar altyazılı halleri. Burada dört tane örnek varmış arkadaşlar. Yüz yüze görüşme ya da telefon görüşmesi alabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada yetmiş müşteri değerlendirmesi var arkadaşlar. İnsanlar yazmışlar. Gündüz oyun eğitimi var. Ee, yaklaşık otuz tane ses kaydı yayınladık. otuz beşte burada müşteri değerlendirmesi varmış. Alanlar yazıyorlar. Ve arkadaşlar WhatsApp V I P koçluğu var. altı aylık. Bu koçluğun içinde arkadaşlar haftada bir kendi yüzümü de göstererek bir webcam toplantısı yapıyoruz arkadaşlar. Tanışıyoruz. Sorularınızı soruyorsunuz. Varsa mesajlaştığınız kızla mesajlaşmalarınızı yorumluyorum. Bir de katıl üyeliği var arkadaşlar. Burada yüz otuz yedi tane video varmış ve her geçen gün sayıları artıyor. Şöyle kısaca göstereyim arkadaşlar, aşağı kadar gidiyor. Eğer sesli soru gönderirseniz sorunuz içinde özel bir video yapıp katıla yüklüyorum. Ve diğer bir ilgi çekici ayrıcalığıysa her ay Beşiktaş'ta yapılan toplantılara ücretsiz katılım hakkı kazanıyorsunuz.